İnsanın gerek kendi nefsiyle gerek başkalarıyla çatışma halinde olması, insan olmanın tabii hallerinden, doğal hallerinden biri sayılmalıdır diye düşünüyorum. Bunun herhangi bir kültürel ortamın içinde bulunmakla ilgisinin bulunduğunu düşünmüyorum. İster Hristiyan kültürünün hakim olduğu bir yerde yaşayalım, İster Grek kültürünün hakim olduğu bir yerde yaşayalım, Roma kültürünün hakim olduğu yerde yaşayalım, İslam kültürünün hakim olduğu yerde yaşayalım. Bir yerde insan yaşıyor ise, insanlar bir arada yaşıyorlar ise, bunların ilişki biçimlerine göre kendi aralarındaki ve insanın bizzat kendi nefsiyle olan ilişki biçimlerine göre insan her an bir çatışmaya düşmüş olarak bulabilir kendisini. Bazıları derler ki Müslümanların böyle bir problemi yok. Halbuki bunu söylemek Müslümanı bir bakıma özgürlüğünden soyutlama manasına gelir. Çatışma varsa, çatışmanın olduğu yerde bir seçme durumu söz konusudur. İnsanın şanına layık olan şey ise onun seçme iradesiyle vasıflandırılmış olmasında toplanır. Orada temerküz eder insanın insanlık, insan olma haysiyeti. Şimdi bu seçmeden doğan çatışma hallerinden bahsediyoruz. Kişi ile nefsi arasında bir çatışma unsuru olabilir. Doğruyu söylesem mi, söylemesem mi? Kendime karşı dürüst olsam mı, olmasam mı?
Kişinin kendi nefsiyle olan çatışması. Kişi ile kişi arasında, başka kişiler arasındaki çatışma. Bunlar çatışma alanlarını, insanın çatışma alanlarını belirliyor. Kendi nefsiyle, başkalarıyla çatışması. Kişiyle dünya arasında, dünyanın gidişatı arasında, dünyanın o andaki paradigması arasında vuku bulan çatışma. Kişiyle şeytan arasındaki çatışma ve kişiyle üst değerler arasındaki çatışma. Bunlar çatışma alanlarını belirler. Ama bu çatışma alanları çatışmanın mahiyetiyle ilgili değil. Her bir çatışma aynı zamanda çatışmanın mahiyetine göre de biçim alabilir. Hak batıl çatışması. Yani kişi kendisiyle olsun, başkalarıyla olsun, dünya ile ilgili olsun, üst değerlerle ilgili olsun. Bu çatışma alanlarından birisi hak ve batıl çatışması olabilir. Hazreti Adem'in cennetteki sınanmasına bunun tipik örneklerinden biri olarak gösterebiliriz. Etik çatışma ve trajik çatışma. Bunun da bizim İslam tarihindeki tipik örneklerinden birisi Hallacı Mansur'un durumu. Şimdi bu çatışmanın mahiyetine göre örnekleri kısaca sıralayacak olursam veya kısaca bahsedecek olursam, Hazreti Adem'in durumu. Hazreti Adem cennetteyken kendisine yaklaşmaması gereken bir ağaç, bir bitki gösteriliyor. Ama Adem o bitkiye yaklaşıyor. Onun hikayesi ayrıca bir ilginç hikaye. Oraya yaklaşıyor ve Adem sınavı kaybediyor. Fakat kendisiyle de çatışma halinde, aynı zamanda şeytanın ivası söz konusu. Neticede bir çatışma içine düşüyor. Çatışma içine düştüğünü nereden anlıyoruz? Daha sonra bu yasağı deldikten sonra kendisine hitapta bulunuluyor. Niye sana böyle emrettiğimiz halde, hukuk belirlendiği halde o hukuku niye ihlal ettin diye sorulduğunda mazereti çok ilginç. Diyor ki, ya Rabbim senin adına yalan yemin edilmeyeceğini bilemiyordum diyor. Şey ilginç, mazeret de ilginç. Fakat aynı zamanda Hazreti Adem'in kendisiyle de bir çatışma içinde olduğunu gösteren bir mazeret olarak ortaya çıkıyor. Etik çatışma Kâb bin Malik'in yalan söyleyip söylememesi. Savaşa katılmıyor, Tebük Savaşı'na katılmıyor. Yalan söylese kurtulacak fakat yalan söylemeyi reddediyor ve diyor ki Resulullah kendisini sorguya çektiğinde, vallahi biliyorum ki bugün yalan söyleyip sizi memnun edersem de Allah sizi bana gücendirebilir diyor. Bu da onun Kâb bin Malik'in etik çatışması, ahlaki alan içinde kalan çatışması. Şimdi en önemli çatışma alanlarından birisi trajik çatışma. Trajik çatışmanın örneğini de İslam tarihinde Hallacı Mansur'un pozisyonunda görüyoruz. Hallacı Mansur, enel hak, yani ben hakkım dediği için cezalandırılmıştı. Hallacı Mansur bunu söylemekle o günkü hukukun çerçevesinde, teknik tabiriyle şeriat çerçevesinde bir suç işlemiş oluyordu. Ben hakkım. Hak aynı zamanda Allah'ın isimlerinden bir isim. Ben Tanrıyım demek istediği biçiminde anlaşılıyordu başkaları tarafından. Şimdi Hallacı Mansur bunu söylemek zorunda mıydı? Mansur açısından baktığımızda evet, söylemek zorundaydı. Söylemeseydi ne yapmış olacaktı Hallacı Mansur? Bir hakkı, bir hakikati gizlemiş olacaktı. Onu ifşa etmesi gerekiyordu. Fakat ifşa edilen hakikat, enel hak, tırnak içinde söylüyoruz. Enel hak cümlesi o günkü hukuk açısından veya İslam hukuku açısından veya şeriat açısından diyelim suç olarak görünüyor. Fakat tasavvuf açısından bir doğruya karşılık gelen bir cümle oluyor. Nitekim Hallacı Mansur'un bu cümlesinden rahatsız olanlar onu mahkemeye veriyorlar. Böylece Hallacı Mansur idamla cezalandırılıyor. Taşlanarak öldürülecek. Taşlayanların arasında kendisinin yakın ahbaplarından İmam Şibli denilen İmam Şibli adındaki şeyh de onların arasında. Fakat İmam Şibli dostu olan Mansur'un pozisyonunu biliyor. Biliyor. Şimdi taşlasa Suçsuz yere birini taşlamış olacak. Taşlamasa suçluyu cezalandırmış. Suçlu olmayan birini cezalandırmış olacak. Kendine göre bir kaçamak yolu buluyor Şibli. Herkes elindeki gerçek taşlarla Hallacı Mansur'u taşlarken o gül atıyor. Fakat Mansur bununla inciniyor. Aynen Brutus'e karşı Sezar'ın sen de mi Brutus biçiminde dile getirilen incinmesi gibi Hallacı Mansur da Şibli'ye karşı inciniyor ve sen de mi diye serzenişte bulunuyor ona. Çünkü onun taşlamaması gerekiyor. Her ne kadar gül atmış ise de o gül taş niyetine atılıyor Mansur'a. Böylece şunu ifade etmiş oluyoruz. İmam Şibli de bir ikircikli pozisyonda. Taşladığı takdirde suçsuz birini taşlayacak, taşlamadığı takdirde bir suçluyu cezalandırmaktan vazgeçmiş olacak. O da bir ikili pozisyonda duruyor. Tıpkı yargıçlar gibi. Mansur'u yargılayan yargıçlar gibi. Hallacı Mansur'un zaten kendisi böyle bir pozisyonda. Enel hak demediği takdirde tasavvufa göre, yani hakikate göre bir hakikati, bir doğruyu gizlemiş olacak. Söylediği takdirde de şeriata karşı, şeriat karşısında söylenmemesi gereken bir cümleyi söylemiş olacak. Böyle bir ikili pozisyon içinde kalıyor. Şimdi taşlanıp öldürülüyor. Sorumuz şu: Mansur bir suç işlemiş midir? Evet ve hayır. Hem evet hem hayır. Mansur'a karşı bir suç işlenmiş midir? Evet ve hayır. Şimdi trajik olanın mahiyeti böyle bir şey. Bir suç işleniyor fakat o suçun aslında suçlusu yok. Fail var, o ayrı. Fail var fakat suçlu yok. Trajik pozisyon böyle bir şey. Böylece toparlayacak olursak insanın çatışma alanlarını hak batıl çatışması olarak, efendim etik çatışma olarak ve trajik çatışma olarak özetleyebiliriz diyoruz.